Kız çağırmış delikanlıyı. Gel demiş, şurada yatıp yuvarlanalım. Kimse yok. Kanı da kaynıyor. Aa, Allah var. Allah'ın görmediği yer yok. Bilmediği, duymadığı yok. <laughs> Deyip bu bilginle Allah'tan korkacaksın. Hayır diyeceksin. Arşın gölgesinde şu kimseler gölgelenir diye saymış Allah. Delikanlı fiziki yapısı itibariyle kanı kaynıyor. Bir kız ele geçirsem de şöyle yapsam içinden nefis öyle diyor. Kız da gel gel diyor. Ama delikanlı Allah'ı biliyor. Allah'ın sıfatlarını biliyor. Allah kimdir, nedir bu bilgileri biliyor. Hayır diyor. Allah görüyor, biliyor, duyuyor. Bunu da haram etmiş, asla yapamam. Evet, işte bu kendini davet ettiği halde, fiziki dürtü olduğu halde rast çeken delikanlı, arşın gölgesinde herkes ter, sıkıntı içinde bunalırken ferah fahur yaşayacak. Mahşerde diyor. Kabirde rahat edecek. Mahşerde rahat edecek. Evet, böyle bir Müslüman genç olmak lazım.